Bir soru, bir çözümle geceye noktayı beraber koyalım. Herkeslere selamlar, herkeslere iyi çalışmalar dilerim değerli arkadaşlarım. Gececi tayfa sorusunda bu gece çok güzel bir geometri sorusu çözeceğiz. Sorumuz tam ÖSYM tadında, ÖSYM dilinde yazılmış bir soru tarzı. Sorumuzda hem üçgen alan mantığını, hem eşkenar üçgeni, hem üçgende benzerlik, üçgende benzerlikle üçgen alan mantığını kurgulayabileceğim bir soru tarzı. Tabii ki ilk başta bence görmesi yine zor sorulardan biri. Gördükten sonra da evet çorap söküğü gibi adım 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 çözülmeye başlayacak. Öncelikle senin soruya bakmanı, senin bir kez şöyle göz geçirmeni, neler yapabileceğini düşünmeni istiyorum. Sonra bu dakikadan sonra videoyu devam etmeni. Bakalım aynı noktada aynı fikirlerde buluşmuşuz mu? Aynı şekilde soruyu görebilmiş miyiz? Yorumlarda lütfen bunu da paylaş. Eğer hazırsan takıl peşime, bu gecenin çok güzel geometri sorusuna başlayalım. Kenar uzunlukları 2, 4 ve 6 santim olan 3 eşkenar üçgen birer kenarları hizalı olacak biçimde yan yana yerleştirilip iki köşesini birleştiren kesikli doğru parçası çizildiğinde oluşan bazı bölgeler boyanıyor. Buna göre boyalı bölgelerin alanlar toplamı kaç santimetre karedir? Şimdi soruya böyle baktığımda boyalı bölgenin alanlar toplamına bakacağında ya nasıl gidebilirim ben burada oluşan üçgensel bölgelerin alanlarını nasıl bulabilirim diye düşünebilirsin. Ama şöyle bir verilen bilgileri yerleştirelim. Ne verilmiş mesela? 3 tane eşkenar üçgen verilmiş. Her bir açısı 60 derecedir. Nokta açısı gösterdiğim yer 60 derece. Burada nokta açısı diye gösterdiğim yer 60 derece. Burada da nokta açısı olarak gösterdiğim yer 60. 60, 60, 60. Bir dakika. O halde iyi güzel arkadaşım. Bu yeşille taradığım doğrular paralel doğrular diyebilir miyim? Tabii ki diyebiliriz. Neden? Yöndeş açıyı almışım, 60 derecelik açıyı getirmişim, buraya taşımışım. Nasıl taşıyabilirim? Paralel olursa taşıyabilirim. Aynı mantıkla buradaki nokta açısı olarak gösterdim 60 derecede. O zaman bu 3 doğru birbirine paraleldir sonucunu çıkarırım. Tamam güzel hocam. Yani bu sonucu çıkardık. Başka? Şöyle şu noktayı maviyle gösterdiğim noktaya kadar şuradaki uzunluğa baktığımda 4, 2 daha 6 birim yapar. Hocam bak burası da 6 birimdir. Ha, ben büyük üçgeni görürsem, yani noktasal olarak gösterdiği ve şu anda sarı ile üstünden geçtiğim bu büyük üçgene baktığımda benim için, hatta şuraya da bir isim verelim. A, B şeklinde söyleyelim. AB doğru parçası bu büyük üçgenimizin bir orta tabanıdır diyebilir miyim? Diyebiliriz gönül rahatlığıyla. Neden? Bir kere bu doğruların birbirine paralel olduğunu biliyoruz. Aynı zamanda bu B noktası dikkat edersen 6'ya 6 olmak üzere bu doğru parçasını iki eşit parçaya bölmüş. Demek ki orta noktadan paralel gönderdiğim zaman bu oluşan doğru parçası benim bu sarıyla gösterdiğim üçgenimin orta tabanı olacak. Güzel.
Bu bilgiyi hemen gördük şu an. Peki bu 3 tane üçgenim var. Biri 2, biri 4, biri de 6 santimlik olan eşkenar üçgenlerim. Demek ki mesela 6 santimlik olan eşkenar üçgeninde her bir kenar 6 birim demektir. Burası da 6 birimdir. Burası da 6 birim. Peki artık tabanın 6 birimse buradaki orta taban tabanın yarı uzunluğuna sahiptir. 3 birim olarak yerleştirdim. Güzel, güzel oldu. Hocam burada ortada verilen eşkenar üçgenin her bir kenarı 4 birimdi. Burası 3 birimse şuraya 1 birim kalacak. Tamam, buradan da bu sonucu çıkardık. Bir de bak şu kırmızıyla taradığım üçgeni görmeni istiyorum. Gördük. Peki bu kırmızıyla taradığım üçgende zaten bu doğru parçaların da birbirlerine paralel olduğunu söylemiştik. O halde ben şuradaki uzunluğu bulabilir miyim? Evet, temel benzerlik teoreminden bulabilirim. Kenarların birbirine oranı tabanların birbirine oranı eşit olacak. Mesela ben buraya x desem. Kenarları oranlasam 2'nin 6'ya oranı, bir yandan yazalım. 2'nin 6'ya oranı tabanların birbirine oranı, yani x'in 3'e oranı eşit olmalı. Burada 6 ile 3'ü sadeleştirdim. 2 ile 2'yi sadeleştirdiğimde x'i bir birim olarak buldum. Yani x dediğim yeri siliyorum. Burasının bir birim olduğunu anladım. Peki buradaki küçük eşkenar üçgenin bir kenarı 2 birimse, burası bir birimse şuradaki uzunluğa da bir birim kalacağını gördüm. Bir dakika. Bu taradığım yerleri artık biraz sileyim. Çünkü farklı yerlerdeki bazı kavramları görmeye çalışacağım. Şurayı da silmiş oldum. Hocam şuradaki yeşille gösterdiğim üçgende bu tabanlar birbirine paraleldir diyebilir miyiz? Bence deriz. Neden? Burası eşkenar üçgenin bir 60 derecelik açısı. Burası 60 derece açı. Doğal olarak yöndeş olduğuna göre bu doğruların birbirine paralel olması gerekir. O halde kırmızı ile taradığım bu üçgenler kelebek kuralı gereği benzerliğine baktığında kenarların birbirine oranı birebir, yani benzerlik oranı 1 geldiğine göre bu iki üçgen eş üçgenlerdir deme hakkına da sahibim. O halde ben burada oluşan üçgenin alanına S birim kare dersem burada da oluşan üçgenin alanına yine S birim kare derim. Peki ben olayı şuraya da taşıyabilirim. Şurada da paralel doğrular vardı. Yine hocam hatta şu renklendirmeleri yine silelim. Şurada bir yeşille gösterdiğim yerde yine kelebek benzerliği yapabilirim. Buradaki taban uzunluğunu demin bir birim olarak bulmuştum. Buradaki taban uzunluğu da 1. Kelebek benzerliğinden tabanların birbirine oranı benzerlik oranını verir ki benzerlik oranı 1 bölü 1'den 1 gelecek. Demek ki benzerlik oranı 1 ise aslında burada oluşan kelebekte oluşan o iki üçgen benzer değil de eş üçgenlerdir. Sen buradaki alana S dediysen buradaki bölgenin alanına da maviyle göstermiş olalım. S birim kare deriz. Güzel. Bak kelebekler artık kendini göstermeye başladı. Hocam biz orayı bu mantıkla yürütmeye kalkarsak ben burada da bir kelebek yaparım. Hay hay efendim, bence de yapmak mantıklıdır. Yine aynı şekilde burada oluşan parçaların birbirlerine paralel olduğunu görüyorum.
Benzerlik oranını bulursam ki kenarların birbirinin oranı bana benzerlik oranını verecek. Hocam 1'in 3'e oranı bana bu iki üçgende kelebekte yaptığım benzerlikte 1 bölü 3 benzerlik oranı geldi. Hemen aklına şu gelir değil mi? Benzerlik oranının karesini alırsan alanlar oranını verirdi. Alanlar oranı 1 bölü 9. 1'e 9 demek. Buraya 1 yani buraya S düşerse bu bölgede oluşan alana 9S düşer anlamı taşır. Yani bu bölgenin alanı 9S oldu. Güzel gidiyor şu ana kadar. Yine tekrardan sildim. Şu karıştırmasın kafamı. Şuraya 3 birim bulmuştum. Eşkenar üçgenin bir kenarı büyükte 6 birimdi. Buraya 6 yazabilirim. Peki buradaki eşkenar üçgenin bir iç açısı 60. Burada da aynı şekilde bir iç açı 60. Arada kalan şu yeşille gösterdiğim açıda doğru açı olacağına göre 60 derecelik açı kalmaz mı? Sanki soru biraz sırıtmaya başladı. Hocam bir kere bizden istenen bölge boyalı bölgelerdi toplamı. Peki boyalı bölgelerin hepsini S cinsinden yazabildim. 9S, 1S daha 10, 11, 12. Yani kısacası işin özünde benden istenen bölge 12S. Ben S'yi bulduğum an olayı bitiririz sanki. Peki 9S'lik bölgenin alanı, bu üçgenin alanı. Üçgende sinüslü alan formülü vardı hatırlarsan. Ne yapıyorduk? İki kenar ve aralarındaki açıyı biliyorsak sinüs alan teoremini kullanabiliyorduk. Hocam burası 3 birim, burası 6 birim. O zaman 3 çarpı 6 bölü 2 dedim ama bitmedi. Aradaki açının da sinüsünü alıyorum. Ve aradaki açı 60 derece olduğuna göre sin 60 derece yazdım. Peki sinüs 60 derecenin sonucu kök 3 bölü 2'dir. Bunu da düzenledim. Bir yandan sadeleştirmelerimizi yapalım şöyle. Burayı hocam bak 3'e böldüm 3, 3'e böldüm gitti. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 2. Buradaki ikiler de birbirini götürürse S'yi kök 3 bölü 2 birim kare olarak bulursun. Santimetre verdiğine göre santimetre kare. Bizden istenen 12 S'lik bölgeydi. O halde gel yerine yazalım. 12 çarpı S gördüğüm yere kök 3 bölü 2 yazdım. 12 ile 2'yi sadeleştirdim 6. Buradan cevap 6 kök 3 birim kareyle. Doğru, santimetre kareyle. Doğru seçeneğimiz C seçeneği olur. Çakarız selamı ama biraz bekleriz. Güzel bir soruydu bak. Gerçek anlamda bize çok farklı bir bakış açısı kazandıran bir soruydu. Yalnız bu soruyu farklı bir yöntemle daha çözebiliriz. Sen o yöntemi görebilecek misin mesela? Bir bak bakalım farklı bir yöntem daha. Şimdi bu yöntemi görüyorum. Acaba bu eşkenar üçgenlerden yola çıksak 30 60 90'lar yakalayabilir misin? Belki oradan da gelebilir. Sanki oradan bir tık daha basit de gelebilir ama ilk bakışta görmesi bence onun da zor olsa gerek. Yorumlarda bekliyorum. Daha fazla bu içeriklerin gelmesini de istiyorsan videoyu beğenip yorum yapmayı da unutmayalım. Hocam sorunun zorluğu kolaylığı açısından ben bir şey diyemem. Bence zor ya da kolay soru getirmek benim amacım değil. Benim için önemli olan bu soru üniversite sınavında karşına çıkabilir miydi? Bence bu soru karşına çıkabilirdi. Çıksaydı da zor bir soru olarak da adlandırdık. Yani bu soru bize bir değer kattı. Bu tarz güzel sorular buldukça da senin karşına getirmiş olacağım. Benden şimdilik bu kadar. Bir başka gececi tayfa sorusunda görüşmek üzere. Her zaman söylüyorum. Çok seviyorum sizleri. Hoş kalın. Hoşça kalın.